İnne deyne yuktassu min sahibihi yevmel kıyameti İzâ mâte illa men tedeyyene fî selâsi hilal. Er-recülü tad'ufu kuvvetuhu fî sebilillah feyestedînü yetekavvâ bihi li aduvillahi ve aduvvihi. Ve recülün yemutu inde müslimin la yecidu ma yukeffinuhu ve yuvarihi illa bideynin feyemutu ve lem yaktıhi. Ve reculun khâfe ala nefsihi el uzbete feyenkihu li yuaffife nefsehu bizalike haşyete ala dinihi fe innallaha yakti an haulâi yevmel kıyame. Bu da Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anh'ten, anhuma'dan bir hadisi şerif İbn-i Mace'de var, diğer kaynaklarda var. Uzunca metnini okuduk. Şimdi kısa kısa manasını verelim. İnne deyne. Deyn E harfiyle olursa deyn borç demek Arapçada. Din olursa, İ harfiyle olursa manasını biliyoruz. E harfiyle olursa deyn borç demek. Düyün borçlar demek. Düyûn-u umumiye vardı. Osmanlılar zamanında duymuşsunuzdur. Evet. Deyn. İnne deyne e, yuktassu min sahibi yevmel kıyamet. Kıyamet gününde sahibinden efendim onun mukabili kısas olarak, mukabil olarak efendim sevabı alınarak ödettirilir. Yani bir adam borçlu öldü mü? Ali veliye borçlu. Ali borçlu veliye. Ahirette Allah Ali'nin sevabını alır, alacaklı olan veliye verir. Yani Ali, Ali borcunu ahirette sevabından öder. Kısas yoluyla. Ahirette para pul kıymetli değil, oradan sevabı verilir. Heh. İnne deyne yuktassu min sahibihi yevmel kıyame. Kıyamet gününde borç sahibinden kısas yoluyla, mukabele yoluyla efendim sahibinden burnundan getirtilir, alınır. Sahibi borçlu öde, öder onu. Borçluya bu borç ödettirilir. Alacaklıya verdirtilir. İzamate borcunu ödemeden öldüyse. Adam borçlu, borcunu ödemedi, öldü, ahirette ödeyecek. Bunun çaresi yok. İlla min selas.
İlla men tedeyyene fî selâsi hilal. Üç durumda borçlanan insandan Allah ahirette borcunun karşılığını böyle çekip almaz. Affeder yani. E affeder de alacaklı mahrum mu kalır? Hayır, alacaklıyı kendisi memnun eder, borçluyu kurtarır Allah. Üç kişiyi. Kimmiş? Onları anlatıyor Peygamber Efendimiz. Yani buraya kadarki kısımdan muhterem kardeşlerim şu ders çıkıyor. Mümkünse kimseden borç almayın. Ayağınıza göre, yorganınıza göre ayağınızı uzatın. Borç almadan işinizi görmeye çalışın. Mecbur olduğu da borç aldıysanız borcunuzu ödeyin. Kalleşlik etmeyin. Aldığınızı ödemekte sallanmayın. Gevşek davranmayın. Adamı pişman etmeyin. Adamı mağdur etmeyin. Size iyilik yapan adamın efendim yaptığı iyilikten onu pişman duruma düşürmeyin. Ödeyiverin. Nasıl tatlı tatlı aldınız? İlk fırsatta tatlı tatlı veriverin. Şimdi bu kalktı. Bizim bu devirde bu kalktı. Onun için Allah için borç veren de kalktı. Allah için borç veren de yok veya yok denecek kadar az. Allah için aldığı borcu ödeyen de anında ödeyen de az. Çok az. Biz şimdi şirketler kuruyorduk burada. Camiamızın, ihvanımızın işlerini görmek için, derginin masrafını karşılamak için filan şirket kuruyoruz. Para yok. Hepimiz işte malum memur, talebe vesaire filan para yok. Borç alıyorduk. Borçlarımızı elimize imkan geçince vaktinden evvel götürüp ödüyorduk. Elhamdülillah şöyle dediler bize, ya sizin kadar borcuna sadık insan görmedik dediler. Yani bazı şirketlerimizi böyle kurduk. Şimdi şirketlerimiz büyüdü Allah'ın lütfuyla ama ilk alınışı sıfır. Yani ilk başlangıcı böyle borçla başlanmıştı. Ödedik. Allah ödemek niyetiyle, halis niyetle borç alana ödemeyi de nasip eder. Ama bu devirde ne yapılıyor? Heriften borcu alayım. Ondan sonra vermeyeyim. O beni mahkemeye versin. Mahkeme iki sene sürer. Sürdükten sonra tamam kabul ettim diyeyim. Zaten e, üç sene dört sene geçinceye kadar o par- paranın canı çıkar. Pula döner. Parayken pula döner. Altınken bakıra döner. Değil mi? Yani ben bu sene birisinden yüz milyon alsam, dört sene sonra yüz milyon ödesem ne olur?
Gülerler, kargalar bile toplanır etrafımıza gak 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 diye güler. Kargalar bile güler, anlar bu işi. Dört senede enflasyon olan bir ülkede parayı aynen verirsen olur mu? Al sana yüz milyon. Bizim bir profesör arkadaş anlatıyor. Birisi, aa Nihat'cığım bilmem ne, gözlerinden öperim, şapur şupur yanaklarından da öpmüş. Efendim, sana bir borcum vardı, al şu beş lirayı. Ne bu demiş? Hani senden on beş yıl önce hani talebeyken beraberken bir beş lira almıştım ya, içime dert oldu aziz kardeşim, şimdi seni gördüm, al beş lirayı. Demiş, almam. Niye? Şş, bu şeyde oluyor. Koska yokuşunda oluyor. Yani Beyazıt'tan Aksaray'a inen yokuşta oluyor. Almam. Niye demiş? Beyazıt'a kadar gideceğiz. E Beyazıt Umumi Kütüphanesi'ne gireceğiz. E Beyazıt Umumi Kütüphanesi'nde gazete koleksiyonları kısmına geçeceğiz. E o on beş yıl evvel ki gazeteyi bulacağız. O zaman bir altın lira kaç paraydı? Ona bakacağız. Bakalım şu beş lirayla o zaman ne alınıyordu? Ben hatırlıyorum Türkiye'de iki buçuk liraydı dolar. Şimdi kaç? yetmiş bin. Ben hatırlıyorum bir kilo et yüz yirmi kuruştu. Şimdi kaç? Bilmiyorum. dört yüz elli bin. E olur mu şimdi? Yani ben senden efendim et almıştım, sana yüz yirmi kuruş borcum vardı desem, şimdi kasaba götürsem kargalar gülmez mi? Herkes güler. Ha. Şimdi herkes böyle yapıyor. Borcu alıyor, kurnaz. Ama bu kurnazlık değil. Bu ateşle oynamak. Allah bunu sevmez. Allah bunun cezasını verir. Borcunu verecek. Anı, ne zaman eline geçerse verecek. Katık bile yemeyecek, borcunu verecek. Onun için herkes şimdi borç vermiyor. Birisi borç isterse, vallahi yok kardeşim diyor. Olmaz olur mu? Dolu. Onun da yemini yalan. Olmaz olur mu? Sana verilecek borcum yok de bari. Sana verilecek param yok de. Yani adam da, adamın gözünü tutmuyorsa. Veyahut efendim tamam borç veririm ama diyor altın veririm diyor, haklı. Ben sana beş yüz altın veririm, sen de bana beş yüz altın geri öde. Haklı. Yo olmaz diyor, Türk parası borç verirsen ver, vermezsen Allah'a ısmarladık. İyi tamam, güle güle o zaman. Güle güle, ne yapalım? Türk lirasının yüzde seksen, yüzde yüz, yüzde yüz yirmi, yüzde yüz elli enflasyonu var. Bunları herkes biliyor. Efendim, borçlu alacaklı işlerde çok oyunlar oluyor. Ortaklıklarda çok hileler oluyor. Aldanmalar, aldatmalar oluyor. Efendim adam alacağını alamıyor. Mafyaya gidiyor. Diyor ki şu herifte benim alacağım var, şunu al.
İyi ama üçte birini bana verirsen alırım diyor o da. Tamam diyor ya, tamamı batacağına hiç olmazsa üçte ikisi bana gelsin. Mafya silahını çekiyor, adama gidiyor, masasına tabancayı koyuyor, yakasına yapışıyor, İki gözünün ortasına burnunun üstüne bir kafa atıyor, şarıl şarıl burnundaki çeşmesinden kan akıtıyor filan. Ondan sonra parayı adam getiriyor. E bay adam bunu önceden getirseydin ya. Üçte birini mafyaya ne verdirtiyorsun? Doğru düzgün getirsen. Getirmiyorlar. Bunlar kıyamet alameti, bunlar huy bozukluğu, bunlar gayri İslami davranışlar. Çok yaygın. Herkes, herkes bu durumda şimdi. Çok büyük bir ekseriyet bu durumda. Allah ıslah etsin. Allah efendim borç belasına düşürmesin. Borçlunun ibadeti kabul olmaz ha. Böyle kötü niyetli oldu mu? Öldüğü zaman başı derde girer. Bak namazı, cenaze namazı kılınacağı zaman önce haklarınızı helal edin deniliyor. Hak helal edilmezse olmaz iş. Kul hakkı önemlidir. Millet bunu bilmiyor. Yani dürüstlük kalmadı. Tüfek icat oldu, mert, delik demir çıktı, mertlik bozuldu şimdi. Faiz çıktı, efendim enflasyon çıktı, mertlik bozuldu. Bizimkiler de sapıttı. Çok hoşuma gidiyor bizim bir hacı arkadaşımızın babası dükkanına gelmiş, bakmış dükkanın üstünde böyle bir sürü kağıt. Bunlar ne evladım? Bunlar senet, sepet, bono, bilmem ne filan işte. Hii, eyvah! Şimdi demiş kağıda mı kaldı evladım ticaret? Biz eskiden bir söz üzerine dükkanı verirdik. Hacı amca bana elli top e, kumaş lazım, param yok. İnşallah satıp getireceğim. Al evladım beğendiklerini git. E senet sepet yazı yoktu diyor. Vah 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 evladım şimdi senete sepete mi kaldı? Senete sepete kaldı. Bo bonoya kaldı. Hem de onlar da ödenmiyor. Onlar da efendim ne deniliyor? Protestoya uğruyor. Avukata gidiyor. Alınıncaya kadar bilmem ne oluyor. Şimdi adam da avukat e, temerrüt faizi ekleyecek üstüne. Yani geç ödediği için üstüne ödeyeyim mi ödemeyeyim mi? Geliyor bana soruyor. Hocam faiz midir değil midir? Alalım mı almayalım mı? Yani karma karışık haramlar, günahlar. Toplumun işi çok berbat. Bir kimse borçluysa borcu, borç kıyamet gününde ondan kısas yoluyla bu alınır. Üç durumdaki insan, üç durumda borçlanan insandan alınmaz. Allah onları kurtaracak. Kim? Birisi er-racülü tad'ufu kuvvetuhu. Bir adam kuvveti azalıyor, ihtiyarlıyor. Kuvveti azaldı. Gücü kuvveti kalmadı. seksen yaşına geldi. Ne yapsın adam? Takati kalmadı, ihtiyarladı.
E, ha, tad'ufu kuvvetuhu fi sebilillah. Affedersiniz, bu şey ihtiyarlamak değil. E, Allah yolunda cihad edecek ama kuvveti Allah yolunda kuvveti zayıfladı. Yani kılıcı yok, atı yok, efendim zayıf, efendim e, teçhizatı yok yani. Askeri teçhizatı yok. E, feyestedinu, borçlanıyor. Yetekavva bihi li aduvillah. Bu borçlandığıyla silah, malzeme, teçhizat alıyor. Allah düşmanına karşı kuvvetlenmek için zayıftı. Kuvvetlenmek için düşman saldırıyor diye borç alıyor. Silah, cephane, teçhizat alıyor. Adu, li aduvillahi ve aduvihi. Kendisinin düşmanı ve Allah'ın düşmanı olan kişilere karşı borç alıyor. Silah teçhizat alıyor bu adam. Zayıftı vaziyeti, askeri durumu, silah için borçlanıyor. E sonra ödeyemedi, öldü, şehit oldu. Ne olur? Allah bunun borcunu ahirette alacaklısından, alacaklısına bundan sevabı çekip alıp vermez. Yani bundan borcu istemez. Kendisi öder, alacaklıyı memnun eder, bunu kurtarır. Neden? Niyeti iyiydi. Düşmana karşı askeri bakımdan kuvvetlenmek için yaptı bu işi. Bu bir. İkincisi, ve raculun yemutu inde müslimin. Bir adam bir insanın yanına geliyor, misafir. Erzurum'dan geldi. Diyelim ki efendim Hakkari'de oturuyordu. Van'daki komşusuna geldi. Neden? Anarşi var orada mesela. Misalle anlatalım diye söylüyoruz bunu. Birisinin yanına geldi, öldü orada. Zaten yanına geldiği adam da fakir. O da zengin değil ama ne yapsın? Öbür tarafta can korkusu var. Bu buraya geldi, bu da misafir oldu. Akrabası, bu da gık diyemedi. Bunun yanında öldü gelen. İnde müslimin la yecidü ma yukeffinuhu ve yuvarihi. Kendisine kefen alacak, onun teçhiz ve tekfinini, sarılmasını vesairesini yapacak parası olmayan bir akrabasının, dostunun, Müslümanın yanına geldi, o adam öldü. Ancak onun kefenlenmesi ve örtülüp şeyin yapılması için illa bir deynin ancak borçlanarak olabilecek. Adam borç aldı. Bu misafir vefat etmiş misafirin teçhiz ve tekfinini yaptı. Efendim ödeyemedi borcu. Borcu niçin yapmıştı? Kendi keyfi için yapmamıştı. Bu fukaracık e, müteveffanın teçhiz ve tekfini için yapmıştı. Bundan da Allah sormaz borcunu. Ahirette ötekisini memnun eder. Bunu da borçtan muahaze etmez, kurtarır. Ve recülün hâfe alâ nefsihil uzbete. Ve bir adam ki Bekarlıktan kendisi hakkında korkuyor. Eyvah, ben bekar kalırsam günaha sapabilirim. Vaziyetim iyi olmayabilir. Belki bir hata işlerim ve e, evleniyor. Bir kadın nikahlıyor, evleniyor, düğün yapılıyor. Li yuaffife nefsehu bizalike. Kendisinin iffetini böylece harama sapmaktan, sarkmaktan korumak için evleniyor. Haşyete, haşyeten ala dinihi, dindarlığına bir gölge düşmesin, günaha harama sapmasın diye bunu yapıyor. Efendim ve böylece ölüyor. Yani düğün parasını ödeyemedi. Öyle öldü. Ne olur? Bundan da alınmaz. Neden? İyi niyetliydi. Demek ki düğün için, kendi dindarlığını korumak, nefsini haramdan korumak için düğün için para alsa, ödeme imkanı bulamadan ölse Allah muahaze etmez. Cihat için teçhizat alsa, ödeyemese Allah muahaze etmez. Yanına bir misafir geldi, kendisinin parası yok, onun teçhiz ve tekfinini için borçlandı. Efendim, ödeyemese Allah muahaze etmez, ahirette onu güç durumda bırakmaz. Bunlar üç tane misal olmuş oldu. Demek ki böyle sebepler olursa Allah ahirette borçluyu sıkıştırmıyor. Neden? Niyeti iyiydi. Hem ödemeye niyeti vardı, hem de borç almaktaki niyeti iyiydi. Adamın bu devirde niyeti böyle değil. Dükkanı var, işi var, daha genişlemek için borç alıyor. Arabası var, malı var, mülkü var. Efendim onlar onlar zarara uğramasın diye buradan borç alıyor. Kerata, senin orada tarlan var, bahçen var, malın var. Onu satıp da şey yapsana, işini görsene. Hayır, o değerlenecek. O değerlenecek diye onu satmıyor. Efendim burada birisinden borç alıyor, ondan sonra borcun üstüne yatıyor.